Önce küpün alanını hesaplayalım. Eş altı yüzeyi var. Ayrıtı altı santim. Bir yüzeyin alanı altı çarpı altı otuz altı. altı yüzey olduğu için çarpı altı yani iki yüz on altı santimetre kare. Karedik prizma ortadan çıkartıldığında bakın şurası ve burası boşluk oluyor. Yani sonuçta buradan kayıp alanlar var. iki kere iki dört. dört de aşağıda, yani sekiz santimetre kare buradan gidecek. sekiz çıkarıyorum. iki yüz sekiz kaldı. Fakat yeni gelen dört tane yüzey var. Şurası bir. Bunun gibi üç, dört tane buna eş yüzey geliyor. Yani bu karedik prizmanın yan dört tane yüzeyi hepsi de birbirine eş zaten. Alanı da iki çarpı altı. Yani iki çarpı altıdan kaç tane var? dört tane var. Bu da ne yapar? kırk sekiz. kırk sekizi de iki yüz sekize ekliyoruz. Dolayısıyla istenen iki yüz elli altı santimetre kare. Küp yapıyoruz. Şu sarı olan yerler kesilecek. Bunlar katlanarak mesela burası buraya gelecek, burası buraya gelecek, burası buraya. Bu şekilde üstü açık bir küp yapılıyor. Burada en büyük küpü yapabilmek için bakın şu uzunlukların birbirine eşit olması lazım. Çünkü burası da eşit olacak, burası buraya eşit olacak. Dolayısıyla bunlar şurayla kapanmış olacak. Benzer şekilde şuradaki parçalar hep birbirine eşit olacak. on iki demek ki bunların her biri dört. O zaman oluşan küpün bir ayrıtı dört santimetre oluyor. Hacmi ne olacak? dördün küpü altmış dört santimetre küp. Prizmamızın ayrıtları X, Y, Z olsun. X, Z düzleminde koyduğumuzda diyelim suyun yüksekliği şu kadar olsun ve üç olsun. üç birim olsun. Yani suyun hacmi üç çarpı X, Z'dir. Bakın X ve Z dikdörtgenler prizmasında ayrıtı. Yani üç çarpı X çarpı Z bana neyi verecek? iki yüz kırkı verecek. Aynı zamanda bunu ben çevirdiğimde bu sefer Y Z yere bastığında, temas ettiğinde o zaman da dört çarpı Y Z olacaktır. Yine diğer yüzeyi temas ettiğinde de beş çarpı X Z olacaktır ve bunların hepsi iki yüz kırk yapar. iki yüz kırkı üçe bölersek X çarpı Z seksen, dörde bölersek Y çarpı Z altmış, beşe bölersek X çarpı Z kırk sekiz. Peki yüzey alanı nedir? iki çarpı X Y, X Z ve Y Z'nin toplamıdır. Yerleştirelim. iki çarpı, yani şunların toplamı seksen, altmış daha yüz kırk, kırk sekiz daha yüz seksen sekiz. Bunu iki ile çarparsak üç yüz yetmiş altı birim kare.
D'nin etrafını saracak yüzlere bakalım. Ortak kenar var. C şöyle katlanarak D'nin etrafını saracak. Yine B, bakın şurayla şurası birleşecek. Ortak, burayla da burası birleşecek. Yani B, C, E, F D'nin etrafını saracak. Dolayısıyla karşısına gelecek olan yüz A yüzüdür.